Düşüncelerle iyileş. Kendimi seviyor, beğeniyor ve onaylıyorum. Kendimle barış ve bütünlük içindeyim. Ben, Allah'ın beni yarattığı halimle tam ve bütünüm. Mükemmelliğin en güzel ifadesiyim. Ben harikayım. Yeni fikirleri, yeni düşünce ve tecrübeleri deneyimlemek güvenli. İyi olana, yeni olana her zaman açığım. Geçmişi geride bırakmak, yeni olana, iyi olana ilerlemek güvenli. Rahatlamak güvenli. Zihnimin rahatlamasına izin veriyorum. Işık ve sevgiyi rahatça kabul ediyorum. Zihnimi serbest bırakmak, rahatlamak güvenli. Güvendeyim. Yaşam bana sadece iyilik, güzellik, hayırlı tecrübeler getiriyor. Yaşam bana mutluluk, huzur, bolluk, sevgi getiriyor. Yeniliği, yeni süreçleri, deneyimleri sevgiyle kabul ediyorum. Hepsine, her güzelliğe kucak açıyorum. Rahatça nefes alıyorum. Teslim oluyorum. Güvendeyim. Bırakmak güvenli. Rahatlamak güvenli. Yaşamın akışına izin veriyor ve teslim oluyorum. Yaşam sürecine güveniyorum. Yaşam benimle her zaman uyum içinde. Her yeni günü, her yeni süreci kolayca özümsüyorum. Kendimle ve yaşamla barış ve uyum içindeyim. Her şey yolunda. Ben güvendeyim. Kendimle uyum ve bütünlük içindeyim. Ben olmak, bu bedende olmak güvenli. Tüm isteklerim, tüm arzularım, özüm ve benliğimle uyum ve bütünlük içinde. Duymak, anlamak, yaşamla şu an içinde bağlantıda olmak güvenli. Duyduğum her şeyi sevgiyle kabul ediyorum. Yaşamın tamamını, tüm güzelliklerini, yeniliklerini sevgiyle duyuyor, anlıyor ve kabul ediyorum.
Kendimi seviyor ve bağışlıyorum. Mutlu ve huzurluyum. Kendimi seviyor, beğeniyor ve kabul ediyorum. Kendimi seviyor ve onaylıyorum. Ben değerliyim. Ben önemliyim. Sevgi ve ışık doluyum. Güven içindeyim. Her durum ve düşünceye açığım. Esnemeye ve gevşemeye hazırım. Gerçeği görmek güvenli. Rahatlayabilir ve tamamen teslim olabilirim. Güvendeyim, huzur içindeyim. Kendimle ve yaşamla barış içindeyim. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Her şey yolunda. Ben güvendeyim. Yaptığım her şeyi sevgiyle yapıyorum. Yaşam güvenli. Burada olmak güvenli. Hayatımdaki her şeyle başa çıkabilirim. Bırakmak güvenli. Yaşamla birlikte akmak, yaşamın içinde ve akışı içinde olmak güvenli. Sevgi dışında her şeyi bırakıyorum. Yeni olanı, iyi olanı kolayca kabul ediyorum. Her şey olması gerektiği gibi, olması gereken zamanda ve kendiliğinden oluyor. Ben güvendeyim.